Savunma arkasına Eren'e doğru. Eren koştu. Eren şut ve gol! Kaptan Eren'den muhteşem bir gol. 28. dakika. 28'de geldi gol. Giresunspor, Menemenspor deplasmanında 1-0 önde. Omar Muhammed bekliyor. Desteği bekledi. Pasını verdi. Şimdi ceza sahası orta geldi. Raşta Kambi direkten döndü. Direkten döndü. Bu pozisyon kaçtı. Sergio ceza sahasına gönderdi Sergio. Kafa vuruşu, karambol sekti. Atak devam ediyor. Gol! Top ağlarda gol. Sergen Piçinciol. 2-0 oldu. Sergen savunmadan çıktı. Golü de attı. Sergen'in golü. Menemenspor karşısında Giresunspor farkı 2'ye çıkardı. Giresunspor geliyor. Balde'ye pas. İbrahim'e Balde. İbrahim'e Balde. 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 İbrahim'e Balde. Ardından Balde'nin gol sevinci ve arkadaşlarının gol kutlaması. 3 oldu. İbrahim'e Balde. Baskı sonuç verdi Uzodima. Balde tek top. Uzodima koştu. Rıdvan dokundu. Şimdi ceza sahası. Gol pozisyonu son anda kaleci uzandı Fatih. Uzodima gole yaklaştı. Menemenspor çıkma çabasında etkili geliyor. Giresunspor. Sergio. Sergio, Sergio. 4 oldu. Sergio'nun attığı gol. Ardından gol sevinci kameramıza bu şekilde geldiler. Balde ile birlikte golün sevincini yaşadılar. 4-0. Yusuf gitti, ortayı yaptı, sekiyor. Hüsamettin'den şimdi kaleye doğru kaleci Onurcan. Mehmet döndü verdi pasını. Yusuf, Zenke. Hüsamettin yerde. Kırmızı kart. Zenke kırmızı kart. Hüsamettin tut yerde. Zenke kırmızı kart. 74. dakika. Kırmızı kart görüyor Zenke. Giresunspor etkili geliyor. Traore pas istedi. Şimdi ona geldi top. Abdurrezzak Traore. Kaleci Fatih. Maç bitti. 4-0 bitiyor maç.